Sıfır otomobillerde ÖTV dilimi düzenlemesi yapılacağı haberi herkesin gözünü söz konusu düzenlemeye çevirdi. Aslında 1 Aralık'ta duyurulacaktı ancak piyasada satışların yavaşlamasının önüne geçilmesi için o adım erken atıldı. İşte modellere göre değişen ve yaklaşık 75 bin liraya varan indirimin ayrıntıları.
40 bin lira 90 bin lira arasında bir indirim var.
Araç teslim edeceğiz bugün.
Fiyatlar güzel. Geçen aya göre daha güzel.
ÖTV matrah düzenlemesi beklenenden bir hafta önce başladı, sıfır araçlara indirim geldi.
Türkiye çıplak giriş fiyatı 180 bin lira, 200 bin lira olan bir arabada normal fiyatı 402-403 bin liraya kadar çıkıyordu. Bu araçların fiyatı 340 ile 350 bin liraya kadar düşecektir.
Matrah indirimi fiyatı 595 bin liranın altında olan sıfır araçlar için yapıldı. Motor silindir hacmi 1600 cc altındaki araçlarda matrah alt limiti 120 bin liradan 184 bin liraya yükseltildi. Üst limiti ise 200 bin liradan 280 bin liraya çıkarıldı.
1 Aralık'ta yapılacak olan matrah düzenlemesinde 500 bin liralık bir aracın 400 bin liraya düşeceğine inanıyorum.
Matrah düzenlemesi 1 Aralık'ta uygulamaya girecekti, heyecan yaratmıştı. Erken alındı, daha da heyecan yarattı. Vatandaşlar artık sadece arabaya bakmıyor, araba almaya başladı bile. Telefonlar susmuyor. Hangi araçta ne kadar indirim olacak? Herkes bunu soruyor, herkes bunu merak ediyor. Herkes işte tam da bu sorunun cevabını arıyor.
Bizi heyecanlandırdı. Biz de geldik.
Hemen geldiniz.
Hemen geldik.
Hangisine baktınız?
Bu arabaya baktık, beğendik. Alıp gideceğiz inşallah.
Biz de geldik arabalara bakıyoruz ki 1 Aralık'ta biraz daha fiyatlarımız aşağı inerse biz de onun için araba alacağız inşallah.
En ciddi indirimler şehir içi kullanılan araçlarda geldi. 1200 motor bir araç 461 bin liradan 384 bin liraya, 470 bin liralık otomobil 418 bin liraya, 403 bin liralık bir araç 355 bin liraya, 1000 motor bir araç 331 bin liradan 282 bin liraya düştü.
Vatandaşlar geliyor, araçlarına bakıyor, fiyat pazarlığını yapıyor, sonra da alıp gidiyor.
50 bin ile 80 bin arasında sıfır araçlarda bazı araçlarımızda bir düşüş oldu. Bu da şu andan itibaren piyasayı biraz canlandırdı. Telefonlarımız çalmaya başladı.
Piyasadan beklentimiz hani hareketli olacağını düşünüyoruz.
Fiyat farklarını görenler şimdi bayilere akın ediyor. İndirimin ikinci el piyasasında da etkili olması bekleniyor.